Previously on Aşk Yolunda. Evet, labirentçi benim. Adını söyle bana genç.
Bir de abi, bir de bıçağı eline alacak.
Alçak dede, her şeyi anlat yoksa öldürürüm seni. Önemli adam kim? Mert öldü mü? Halil ne yapacak? Aşk Yolunda dörtte. Oyunu tekrar oyna. Belki de şu geçirdiğimiz zamanla belki daha faydalı bir şeyler yapabilirdik.
Yavaş ilerliyor.
Önceki bölümlerde.
Evet.
Şşt, birader.
<laughs> Uyuma uyuma ya.
Aa, <laughs> uyuma uyuma.
<laughs>
<laughs> Halil bayılır. Birkaç saat sonra IŞİD tarafından kaçırıldım. Ne oldu bana? Neredeyim ben?
Grafikler güzelleşmiş mi?
Sanki bir inci. Sen de kimsin? Yüzünü göstersene. Benim kim olduğumun önemi yok. Neden beni bayıltıp buraya getirdin? Oradaki polisler seni bulmadan gizlice buraya getirmem için bayılttım. Bir de niye bağladın o zaman madem öyle?
Bir de bak bu biraz asılsa çıkacak zaten bak. Sadece bu duvara gömülü şu iki şey.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Peki neden bağladın beni? Sana güvenebilir miyim bilmiyorum. O yüzden bağlısındır.
Nasıl bir manyak ya? Ya nasıl bir yer burası? Duvarda da tuğla resimleri var.
Bu adamda da Clover, Cloverfield yolu sendromu var. Halil, sana bir iş vereceğim. Becerirsen otuz bin lira para vereceğim.
Onun yerine silah zoruyla yaptır abi. Adımı nereden biliyorsun lan?
Abi her şeyi sorgu, bunu mu sorguyor? Adını nereden bildiğini mi soruyor?
<laughs>
Sen de bu parayla sevdiğine kavuşabileceksin. Sen beni nasıl bu kadar iyi biliyorsun? Aşık olduğun her halinden bir gülücük.
Adam Desert Eagle var. Sokakta birini bulmuş. Sokakta bulduğu bir de bir yeri patlatıyor. Demiş ki ben bu zaten sırtındaki Desert Eagle'ı kullanmıyorum. Ben bunu alayım demiş. Buraya sokmuş.
Ve adam kaçırılmış ve aşık olduğunu kaçırıldığı halde hala belli ediyor. Korkmadan.
Korkmadan ve yüzündeki o gülümseme <laughs> özellikle beni benden alıyor şu an. Tamam, teklifini kabul ediyorum ama önce çöz, çöz beni. Porçöz. Peki Porçöz'ün logosuyla PopCap Games logosunun benzerliği.
Ya onu söylemedik mi zaten ya?
<laughs> Söyledik mi onu?
Evet.
He, tamam o zaman. <laughs> Düşüneyim bir. Akşama gelip alırım seni. Akşama kadar <laughs>
Oğlum akşama niye gelip bize al? Ve hep silahlı.
silahla geziyor, eline yapışık. Dışarıdan silah sesleri geldi. Ne oluyor? Evet, deponun yerini bulmuşlar.
Senin bizi kaçırdığını sanıyorum.
<laughs> Yolun ortasında adama şş birader şş diyersen Desert Eagle'la geziyorsun.
<laughs> Aslında evet.
IŞİD militanı gibisin.
<laughs>
Adam <laughs> anlar yani. Ne yapacağız şimdi? Ne, yap ne yapacağız be kanka şimdi?
Ne yapacağız? <laughs> Ne yapıyorsun?
Ne yapacağız? Ne yapıyorum? <laughs> Seni çözmeye zaman zaman Seni çözmeye zamanım yok. Kaçmam gerek.
Hani delikanlıydın, hani sana para bulacağım diyordun.
Seni çözmeye zamanım yok. Kaçmam gerek ama bunu söylemeye zamanım var.
Evet. <laughs>
Ben beni burada mı bırakacaksın? Sana güvenmeli miyim?
Hala mı lan?
Güven bana gizemli kişilik abi lütfen. Bu cümlede virgül hangi kelimeye konmalıdır? A. Güven bana. B. Gizemli kişilik. C. Abi lütfen. D. Hiçbiri.
Güven bana yakın.
Emin misin?
Evet.
Düşün bakalım.
Hayır, evet ona konu.
İstersen çekini alıp gidebilirsin.
Ya hayır.
Telefon joker hakkını kullanmak ister misin?
Hayır.
<laughs> beş yüz beş yüz liralık e, soruyu bildin Emre. Şimdi
beş yüz liralık soru oysa ben nasıl çekim alıp geliyorum?
<laughs>
<laughs>
bir liralık soruyu bilmişsin demek ki. <laughs> Ateş edip koparacağım ipleri. Dikkatli ol.
Ateş etmedi, lazer tutuyor orada.
<laughs> Demek
O zaman şey oldu. Adamlar geldi. Adamlar geldi lan.
<laughs> adamlar geldi, lazer tutuyorlar.
<laughs> Buradan hiç böyle sekme falan yok böyle yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Buradan hiç kurşun çıkma da yok. Robocop silahı. Wow, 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 wow.
Oho, ışık hızıyla çıkıyor. Tamam, izimizi kaybettirdik. Yürüyerek. Onlar kimdi gizemli kişi abicim? Benim düşmanlarım onlar. Neyse, sana verdiğim görev Afrikalı Polat'ı...
Polat? Afrikalı. Afrikalı Polat. Afro-Amerikalı.
<laughs>
Detayları boş ver. Araştır. Afrikalı Polat diye sorarsan herkes tanır.
Oğlum sen de tanıyorsan söyle işte bize.
<laughs>
<laughs> Ne uğraştırıyorsun lan?
Bu nasıl bir briefing amına koyayım ya? Tamam abi, öldüreceğim. Giderken yere kağıt atacağım. Onu al. Oku, yazdıklarımı yap. Neden yere kağıt atıyorsun? Söylesene bana direkt.
Gizemli kişilik abi olduğu için.
Bu kağıt
Kağıtı iç şey iç çamaşırını at.
<laughs> donuna yazmış. <laughs>
<laughs> Ha?
Mert'in deposuna git ve silahı al. Afrikalı Polat'ı kafasından vur. Gizemli iş. <laughs> İmzasını da gör. Okudum anladım imza.
Hı.
<laughs> Büyük ihtimalle en son e, easter egg olarak Sagopa'yı öldüreceğiz.
Hayır, biz burayı patlatmadık mı?
Burayı patlattık, evet, niye patlamamış? Silahı almalısın. Silahı aldın. Artık Afrikalı Polat'ı bulmalısın. Sokakta insanlara sorabilirsin. İyidir, senden ne haber? İyi, ben de bir şey soracağım sana. Beni hatırladın mı? Sana on bin lira vermiştim. Karşılıksız.
He, hiç de öyle şey yapmıyorum.
<laughs> Aynen. Ve hiçbir şey değişmemiş. Bari kendine kıyafet alsaydın on bin liraya. Sor bakalım ama kolay olsun. <laughs>
Oğlum sen o kadar para verdin lan. En zoru sorsam ya bilmek zorundasın.
Aynen öyle. Bana borcum var İbne. Tanıyorum ama tehlikeli biridir. Tamam, nerede bulabilirim bunu? Aşağıdaki sokakta duvarda alev yazıyor. Orada takılır genelde. Adresi duvar yazısına göre tarif eden ilk insan olabilir kendisi. Git bir bak kardeş.
Alev yazıyor ama Alev yazmıyor.
What the fuck?
Alev, Alev yazıyor ama Alev yazmıyor.
Aley, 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 aley.
Alev yazıyor, Alev yazmıyor.
Söyle birader, derdin ne? Kılıç çok güzelmiş. Sağ ol birader. Söyle derdin ne senin? Afrikalı Polat sen misin A P'si küçük olan? Evet benim. Ne oldu, bela mı arıyorsun?
Ya bir şey yok abi. Bir şey soracağım ben.
Aynen.
Allah Allah.
Yok abi, hayırlı işler demek istedim sadece. Afrikalı Polat kusura bakma, bunu yapmak zorundayım maalesef. Çık çık. Ateş edersen kızı öldürürüm. Delikanlı, yanlış yapma sakın. Halil sen tetikçi mi oldun ya? İnanamıyor.
Sen bizi tanımıyorsun ki. İsmimizi öğrenmedin, bu bizim sevdiğimiz kız.
Babası da inanmıyormuş zaten. Baksana inanamıyor diyor. Orada bir gizli özne var, onu babası olarak yorumladım ben.
Niye?
Baksana inanamıyor.
<laughs> Niye? Yine babası.
Niye babası? Başkası da inanamıyor olabilir.
Evet.
Sence kim inanamıyor olabilir?
Aşağıdakilerden hangisi <laughs> Halil'in tetikçi olduğuna inanamıyor?
Polat inanamıyor. <laughs>
Gizemli kişilik abi, kız, e, P'si küçük olan Polat ve babası.
Polat Polat.
İstersen çekini alıp gidebilirsin. Bak beş yüz lira, beş yüz lira kazanmıştın.
Hayır ya. Check it out.
Çek. Polat mı? Emin misin?
Polat tabii ki. Ne inanamadığı için işte o da şaşırıyor yani, inanamıyor hani şaşırıyor.
Son kararın mı?
O yüzden kızı şey yapıyor.
Son kararın mı?
Evet.
Ve yanlış cevap. Doğru cevap babası olacaktı.
Ne ne de ne babası falan yok.
<laughs> Bu gizli özneyi ben yorumlamıştım çünkü.
<laughs> Hadi be.
Evet, bir lirayla seni uğurluyoruz.
Hani beş yüz lira mı oldu?
Yok, hani kaybettiğin için bir lira garantiydi, onu aldım.
Olmaz ki, beş yüz lira garanti oldu.
Hayır, bir lira garanti.
Ya hadi be.
Bizim bu arada öyle.
<laughs>
Oh, aşıkları buldum. Ateş edersen kızı öldürürüm. Ne yapacağım ben şimdi? Ya bu dedi ki benim yolumu kesen gerizekalı bu çocuk. Şimdi bu malın biri beni kılıçla tehdit ediyor. Bari şu çocuğa seviyormuş gibi davranayım da kurtarsın beni demiş.
Aynen evet.
Kız da çakal. Ve yüzünde en ufak bir korku ifadesi yok yani. Halil kurtar beni lütfen.
Sık adamın kafayı sık.
Halil ne yapacak? Gizemli kişi kim? Sibel kurtulacak mı? Ethem'in Mert öldü mü ölmedi mi onu bilmiyoruz.